İyi akşamlar. Teşekkürler, sormalı.
He? Kalsın, sonra alırım. Şimdi ceketle
Çok şey oldu.
Beyaz yakma.
kapatmayayım değil mi sizin için görüntünüzü?
Sarıya dön artık.
Hazır mıyız?
Heyecan yaptım, hazırım.
İyi akşamlar, iyi misiniz? Her şey yolunda mı?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizin her şey yolunda mı? Bir soralım.
Benimkini açsana, mikrofonu aç.
Evet, evli çift olarak şu an ikinci,
Mikrofonu aç ya.
Düğünümüz.
evet, düğünümüz.
Evet.
Budapeşte'den haberleri var.
Evet, evet, bak.
Doğru.
Evet, haberi aldım.
Açıldı mı mikrofon?
Evet, hazırız. Tekrardan başlayalım o zaman.
Buyurun.
Evli çift olarak ikinci düğününüz Budapeşte'den sonra İstanbul'daki duygularınızı alalım.
Evet, bir gün arayla düğün geziyoruz. O kadar hızlıyız.
Evet, evet. Çok sıcağız düğün konusunda.
Evet, bilgiliyiz.
Ee, aynen onlara da tecrübelerimizi aktardık bizim düğünden. Bugün de çok güzel bir eğlence olacak burada. Biz de onların coşkusuna ortak olmaya geldik.
Evet, çok sevdiğimiz arkadaşlarımız evleniyor. Onlara buradan da mutluluklar dileyelim. Çünkü biz de ertesi günü izledik <laughs> sizin çektiklerinizi. Ee, bakalım kim neler söyledi diye dikkatli dinledik.
Kim ne demiş?
Ee, bir ömür boyu mutlu olsunlar inşallah.
İnşallah. Şimdi sizin düğüne gelmişken de üç adet gelinlik, Türkiye'de ilk görülmüş gerdanlıklar, Murat Bo e, Murat Boz, Murat Dalkılıç düetleri ve Oğuzhan Koç'un ayakkabıları.
Evet. Evet.
<laughs> Mükemmel günden bahsediyoruz.
Güzel, güzel.
Neler söyleyeceksiniz?
Hangisinden başlayalım?
Valla ben bir şeyden başlamayacağım <laughs> sen istersen.
Ya bence de bir şeyden başlamayalım. Ya abi yok yani bütün ayakkabılar böyle. Hani bu benim özel olarak dur başım göğe ersin diye yaptırdığım bir şey değil. E bütün
Onu gelinlikte ben daha çok tercih ettim. Oğuzhan öyle <laughs> düşünmedi.
yani şu an moda ayakkabılar böyle. Benim de hoşuma gitti tabii ki de. Neden olmasın? Giyeriz. Bunların konuşulması da güzel. Hiçbir sorun yok. Çok güzel bir düğündü.
Bize göre çok yakışmıştı yani.
Biz bununla eve gittik.
Evet.
Bunun coşkusuyla. Herkes çok eğlendiğini söyledi.
Hı hı.
Bizim hayatımızın en mutlu günüydü.
Evet.
Bence önemli olan buydu.
Bir de gerçekten zevk meselesi. Hiç tartışmaya açık bir konu olduğunu da düşünmüyorum. Yani özellikle gelinliği.
Bence.
<laughs> Ayakkabıyı bilmem ama diye.
Yani açanlar açsın. Bizim için tartışmaya açık değil.
Biz çok keyifli bir gece geçirdik arkadaşlarımızla, ailelerimizle.
Evet.
O yüzden bizim için
Hı hı.
İnanın konu bu.
önemli olan buydu.
Hı hı. Ee, şey İbrahim Büyükak'la da konuşmuştuk biz.
Evet.
Hatta Eser Yenenler'le yanlış hatırlamıyorsam aynen. Kendisi şey demişti, bizim kendi düğünümüzde bir stresi atmak için e, şeyde kulis tarafında şey yiyorduk diye, böyle dürüm falan yiyorduk diye. Siz stres atmak için neler yaptınız?
Biz yemek yemeyi unuttuk o gün.
Ben stresimi hiç atamadım ki yani.
Yani.
Hiç bitmedi o.
Evet.
Sabah beşe kadar stresliydim ben.
Biz ertesi, ertesi gün kahvaltıda aklımıza geldi bir şey yemek.
Bu arada düğünün bittiğini birbirimize biz hatırlattık. Yani bitti, bitti mi?
Wow.
Evet.
Bitti diye konuştuk.
Diye.
Gerçekten çok heyecan verici bir şeymiş.
Başardık dedik.
Şu an Melisa'yı düşünemiyorum en azından. Gelin olmanın ne demek olduğunu biliyorum yani.
Zeki,
Nikahı kaçırmaktan çok korkuyoruz.
Evet.
çok kısa o zaman Zeki Müren şarkısında da
Çok mutluluklar diliyoruz.
Evet.
dans ettiniz. Ona da değinmeden olmaz.
Evet. Oğuzhan'ın fikriydi, onu söyleyeyim.
Onun duygularını alalım.
Hiç vallahi bölüşemem bu güzel fikri.
E, güzel bir şarkımız olsun dedik.
Gerçekten kendi fikriydi.
Bizim için çok anlamı var o şarkının.
Hı hı.
O yüzden biz çok beğenerek dans ettik. İnşallah herkesin hoşuna gitmiştir.
Yaptığım Edis dansı bana aitti tabii ki falan diye. <laughs> Biz bu şekilde eğlenceyi bölüştük.
Evet.
Sizi çok seviyoruz. İyi akşamlar olsun.
Çok seviyoruz. Çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Görüşürüz.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bye.
Ne demek?
Şey nerede? Ali nerede?
Ha? Hande geliyor şimdi.